Eylül özür dilerim.
Ben özür dilerim. Üstelik haklısın da. Ben herkesin başını belaya sokuyorum.
Hayır öyle değil. Ben saçmaladım. Ya, o an çok gerilmiştim o yüzden.
Yok Cemre, Eylül doğru söylüyor. O bizim başımızın belası. E Kader de başımızın belası. Bu da, Cemre sen de.
Sen nesin canısı?
Canısı ben en büyük belayım. Ama bana katlanmak zorundasınız. Çünkü ben sizin kardeşinizim. Kızım, anca beraber, kanca beraber. Duydunuz mu beni? Biz kardeşiz. Hiçbir şekilde ayrılamayız. Tutun bakayım. Bakın ne olursa olsun hiçbirimiz tek başına burnunu kuma gömmeyecek, tamam mı? Anlaşıldı mı lan? <laughs> Tamam mı?
Sen benim canımsın. Ay sen de benim.
Ya deli.
Yalnız kızlar bir şey söyleyeceğim. Lütfen şu eş durumlarınız yüzünden tartışmayın. Erkeklere değmez.
Tamam. Biz aldık mesajımızı.
Erkek dediğin de aklıma geldi. Benim bu atkıyı bitirmem lazım kızlar. Kusura bakmayın ben çıkıyorum.
Songül. Sen Defne'ye ne hediye alacaksın?
Vallahi söyleyemem. Çok büyük bir sürpriz.